Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün o çok beklediğiniz kral ve soytarısı videomuzla karşınızdayız. Belki de kraliçe ve soytarısı olabilir arkadaşlar bu video.
Belki de kral veya soytarısı.
Bunu ne belirleyecek? Bir elimde soytarı, bir elimde de kral ya da kraliçe kağıdı var. Taş kağıt makas yapacağız. Kazanan seçecek. Ne çıkarsa da artık şansımıza boyun eğmek zorunda kalacağız.
Evet.
Katlıyorum ben kağıtları hemen.
Güzelce katla.
Taş kağıt makas.
Makas. Aa, kralım.
Ama ne seçeceksin? Kral mısın? Oraya ne yazdı?
Ha dur, daha seçeceğim değil mi?
Kralım diyor hemen. Tacı da takmış.
Tüh.
Seç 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 seç.
Hadi bismillah.
Hadi çek oradan bir soytarı. Hadi canım çek soytarıyı.
Şunu seçtim.
Hadi bakalım. Aç.
Allah'ım. Ne diyor?
Ne ne ne? Ya!
Oo kral. Kral benim. He, ver tacımı. <laughs> Hadi başlıyoruz.
Hayır. Gitti koltuğum ve tacım.
Büyük bir zevkle başlıyoruz.
<laughs> Ya ne olur, ne olur çok böyle şeyler olmasın, ızdıraplı şeyler olmasın.
Aa, neler bekliyor seni? Tam senin seveceğin türden. <laughs>
Öyle mi? Benim seveceğim türden deyip de gülüyorsa eğer çok hain şeyler var gerçekten aklında.
Evet. Kalk şuradan kalk.
Evet kralım.
Kalk, sen burada ne oturuyorsun? Diz çök şuraya. Kalk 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 kalk. Al bunu da götür buradan. Hadi bakayım. Başladı soytarılığın.
Anne başladık.
Hadi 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 çabuk ol. Bırak gel diz çök önümde. Oflama be. Kralım ben. Geç bakayım şuraya. Şimdi önce üstündekilerinden başlayacağız. Bunlar olmaz. Bu ne böyle?
<laughs> Ne yapacağız?
Giymiş defileye gelir gibi.
<laughs> Ne gireceğim?
Kes sesini, sen niye gülüyorsun karşımda? Kralın karşısında gülünür mü? Nasıl soytarısın sen? Soytarılığını bil. Benim takım elbiselerimden bir tanesini al gel giyin. Karşımda dur.
Bunu bana olmaz ki onlar. Bir sizin cüssenize bakın kralım, bir de benim cüsseme.
Soytarılık burada işte başlıyor işte.
<laughs>
Soytarı olacaksın ya işte. <laughs> Kes sesini, gülüp durma karşımda. Oh, keyfini çıkartayım o giyinene kadar arkadaşlar. <laughs> Şuraya bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar ya, ne hale girdim ya. Bu ne ya?
Kemere bak kemere. Ben hiç öyle kemer takıyor muyum? Ha? <laughs> Nerede gördün?
Bu taşlı kemer Taner'in arkadaşlar.
Taş.
<laughs> Taş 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 her yeri. <laughs> Ne yapayım, senin kemerlerin olmadı bana.
Ama çok güzel bir soytarı olmuşsun ha.
Güzel bir soytarı olmuş muyum?
Helalim var.
<laughs> Benim kadar güzel soytarı gördün mü?
<laughs> Yok, görmedim.
Ben bütün videoya böyle devam etmeyeceğim diye düşünüyorum.
Edeceksin, öyle şey yok. Soytarısın.
Bütün video boyunca, gün boyunca.
Aynen, aynen. Aynen.
Tamam, yapacak bir şey yok.
Bu başlangıç. Dön bakalım bir dön. Dön şöyle endamını görelim. Oo.
Şuna bakın arkadaşlar.
<laughs> Komik.
Bir de şuraya bakın Allah aşkına, bu ne ya? <laughs>
Evet güzel. Al bakalım soytarı. Masanın üstüne sakız koydum, onu getir bakayım hemen.
Ha işte böyle şeyler isteyin kralım, akşama kadar isteyin, ben hepsini getiririm.
Tabii tabii, getir de görelim bakalım. Ben ne yapacağım ona şimdi sakızla?
Nasıl yani?
O sakızla ne yapacağımı göreceksin birazdan. Beni sorgulama, ben kralım. Soytarı otur.
Falınızı da okuyayım mı efendim?
Oku bakalım.
Gelmedi bu aşkın sonu.
Güzel oku soytarı.
Vereceğim sana ipucu. Sorusuna evet de. Ol bir ömür mutlu.
Ya ben seni mutlu edeceğim. Hiç merak etme. Şu sakızımı biraz daha çiğneyim de.
Aç avucunu soytarı. Aç avucunu.
Hayır, onu bana veremezsiniz.
Aç avucunu dedim. Sen nasıl soytarısın, kralına karşı geliyorsun? Aç elini. Çiğne bakayım. Çiğne.
Hayır, bunu yapamam. Bunu yapamam lütfen kralım.
Yaparım. Yapacaksın.
Yapamam bunu.
Yapacaksın.
Yapamam bunu gerçekten.
Bugün her şeye evet demek zorundasın. Yapacaksın. Saniye tutacağım. 15 saniye çiğneyip balon yapacaksın soytarı. Ben de güleceğim. Ha ha ha.
Biliyorsunuz koronavirüsten dünya yıkılıyor. Ben şimdi bunu nasıl çiğneyeyim?
Bende korona var. Ne diyorsun sen? Mikrop mu taşıyorum ben ha? Hadi başla. Atsana ağzına.
Aa, çok korkuyorum kralım. Elime bile alamıyorum. Ağzıma nasıl atacağım?
Neden korkuyorsun? Ben kralım kralım. Hadi. Hadi. Ya şunu al ya.
Ya hayır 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 hayır.
Aferin. Çiğne bakayım. Çiğne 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 çiğne.
Lütfen lütfen lütfen.
Hadi at ağzına at. Bak zor yoksa zor. Bekletme şunu hadi hadi hadi. Bugün soytarısı, bana çektirdiklerin cezası. Hadi bakalım.
Hayır.
At ağzına şunu.
Hayır ya.
Nasıl?
Yapamıyorum.
Ya sen kralına karşı mı geliyorsun? Çabuk. Hadi soytarı. Hadi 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 hadi. Çiğne.
Tamam.
Hadi hadi. Aferin. Rukiye böyle şeyleri çok sever arkadaşlar. Çiğne. Aferin.
Yeter mi? Yeter mi?
Biraz daha bir... Ay ay ne? Güzel çiğne. Balon yap şimdi bir tane de. Hadi.
Bitecek mi sonra?
Tamam, balondan sonra bitiyor. Çabuk ol. Aferin soytarı.
Alın alın.
<laughs> Alamam ben, kendin hallet. Aferin soytarı. Bu görevi de başarıyla yaptın. Şimdi kalk, tuvalete gidiyoruz.
Tuvalete mi?
Evet. Bakacağız, orada göreceğiz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Hey, intikamım böyle alınır işte.
Evet efendim, ne yapıyoruz burada acaba kralım?
Evet soytarı, şimdi en güzel kısma geldik. Klozete elini sokacaksın.
Hayatta yapamam.
Yapacaksın, hadi bakalım, başla.
Sokamam elimi ya.
Bugün soytarısın. Hadi bakayım.
Yapamam bunu. Bunu yapamam. Lütfen başka bir şeyi.
<laughs> Yapacaksın.
Yapamam, gerçekten yapamam.
Ya nasılmış? Bana yaptır.
Elime eldiven giyineyim.
Telefonumu kırarsın, hadi bakalım.
Elime eldiven giyineyim.
Eldiven olmaz, o zaman ne anlamı var?
Dorin de geldi. Dorin soksa benim <laughs> yerime.
<laughs> Doğru, hiç sokmaz elini suya.
Ya ben buna nasıl sokayım? Yapamam ben bunu. Gerçekten yapamam ya.
Yapacaksın. Telefonu kırmak, rehber gitti. Her şeyin gitti.
<laughs> Rehber gitti arkadaşlar.
<laughs> Hadi hadi.
Allah'ım.
Hadi bakalım.
Sokup hemen direkt çıkartacağım.
Nasıl istersen onu sana bırakıyorum.
Bir su çekelim dur. Ha şu su, tamam şöyle yapayım şöyle.
Hadi bakalım.
Evet soktum soktum bak ıslandı.
Çabuk çabuk. Hayır öyle olmaz, biraz daha.
Ya hayır ya.
O ne minicik. Hadi hadi hadi, çabuk çabuk. Biraz daha, biraz daha.
Tamam yaptım. Ya yaptım ya.
Biraz daha. Çabuk. Hadi.
Dorin, Dorin ne yapıyorsun?
Hadi Dorin yardıma geldi.
<laughs> Dorin yardıma mı geldin kızım?
<laughs> Hadi çabuk.
2 saniye mi?
3 saniye. 1. Başladı. Hadi. Sen nasıl soytarısın?
Ya.
1, 2, 3, hadi.
Hadi.
Arkadaşlar bugün çok ihtiyacım var şansınıza. Bu ne yapıyor bugün ya? Kral çıldırdı.
Hadi. Bir. Dorin.
Ne yapıyor Dorin?
Yalıyor orayı.
<laughs> Dorin de tuvaleti yalıyor. <laughs> Çık kız.
Çıldırdı Dorin.
Dorin de çıldırdı arkadaşlar.
Bak nasıl akıllı, o dinliyor.
Bugün normal değiliz.
O akıllı dinliyor.
1, 2, 3.
3 başla hadi. Hadi soytarı.
1, 2, 3. Yaptım, yaptım.
Tamam. Bileğine kadar sokacaksın be.
Ya ne bileyim ya, saçmalama.
Hadi başla.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Yaptım, bakın parmaklarımdan su damlıyor. Tamam, tamam, tamam.
Tamam hadi.
Ben elimi hemen çamaşır suyuna batırayım arkadaşlar.
Çamaşır, ozon ne varsa. Hadi soytarı, bunu da ye.
Tuz ruhuna basayım falan.
Bu sınavı da geçtin soytarı.
Çekil çekil, yıkamam lazım hemen.
Hadi başla.
Ya hayır ya.
Soytarı, şimdi canım çok sıkıldı, oturmaktan sıkıldım.
Gezdireyim mi sizi?
Evet, gezdireceksin.
Hadi kalkalım.
Ama sırtında.
Sırtımda.
Evet.
Kaç kilosunuz?
65.
65.
Evet.
Ufak atın da civcivler yesin kralım. Nerede 65? <laughs> Çıkın kralım, çıkın.
75 pardon.
Çık kralım, çık çık. Ne 75'i?
75.
Çıkın kralım, çıkın.
Son.
Çıkın çıkın kralım.
Kes sesini soytarı. Benimle dalga mı geçiyorsun? Gel bakayım hadi. Taşıyabildiğin kadar taşı beni şimdi sırtında.
Nasıl alayım ben sizi?
Çok yoruldum oturmaktan. Hadi ben buraya çıkacağım. Sen de alacaksın beni. Aferin.
Aha biz... <laughs>
<laughs> Taşıyabildiğin kadar. Hadi. <laughs> Aferin soytarı, güçlüymüşsün. <laughs>
Arkadaşlar inanamıyorum. Ay koptum koptum.
Hadi hadi bir istersen.
Bir tur atıp gelelim, bitti. Tamam mı? Ay kırdı, elimi kırdı. Allah'ım yarabbim.
Aferin soytarı. Oturt bakayım yerine.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Koca kralı taşıdım.
Al.
Ay inanamıyorum bunu yapabildiğime. İnanamıyorum gerçekten.
Kes sesini, onun kararını ben vereceğim. Şimdi tıraş makinamı getir, koş.
Tıraş mı edeceğim yine sizi?
Beni etmeyeceksin. Ben seni edeceğim bu sefer.
Nasıl olacak o iş kralım? Benim tıraş edecek neyim var?
Gelince görürsün, getir tıraş makinesini. Şimdi görür o gününü. Saçlarını bir keseyim de o görsün. Öyle geç, arkanı dön. Örtüyü getir.
Ne yapacaksınız?
Saçını keseceğiz dedik ya.
Hayır ya, saçımı ellettiremem.
Ne demek hayır?
Hayır, gerçekten ellettiremem saçımı.
Bugün ne dersem evet diyeceksin. Hayır yok.
Hayır, öyle bir şey yok.
Hayır yok. Sen bugün soytarısın. Ne diyorsun sen sabahtan beri? Ne desem yapacaksın.
Hayır, ben gerçekten kestiremem ya saçlarımı. Hayır ya. Ben onları uzatana kadar neler çekiyorum.
Kökünden keserim. Kökünden keserim. Dediğimi dinle. Hadi. Getir örtüyü. Sen benimle ne aksi aksi konuşuyorsun ters ters. Getir.
Benim de bir gün kraliçe olduğum o gün gelecek.
İnşallah gelmez.
Gelecek, gelecek.
Kes sesini.
Bekleyin. Ya bunu geçelim ne olur. Bunun yerine elimi tekrar tuvalete sokayım.
Hayır.
Sakızınızı çiğneyeyim. Sırtımda taşıyayım. Ayağınıza kapanayım.
Onları yaptık. Bıktım onlardan. İpek gibi yumuşacık da saçları var. Şuna bak soytarının.
Yalvarıyorum ne olur kralım, ne olursunuz.
Şuradan mı? Çok.
Ya yalvarıyorum, yalvarıyorum, mini minnacık yapın.
Sus sen, kes sesini. Mini minnacıkmış.
Bir santim saç bir ayda uzuyor. Onu hesap edin ne olur.
Çok güzel olacak.
Hii, ses geliyor, çalışıyor.
Evet, başladı.
Çalışıyor ne olur.
Oh, çok güzel oluyor.
Mini minnacık ne olur. Nereden aldınız ya?
Yarısından gitti.
Ya doğru söyler misiniz?
Bir 10 santim kesiyorum.
Şu an gerçekten ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Bir 10 santim gidiyor. Bir şey değil, fazla değil.
Ağlayabilirim. Gerçekten ağlarım ben saçım çok kısalırsa.
Ağlama ağlama.
Kuaförden çıkınca saçım çok kısayken çok ağladığım günler oldu benim. Of.
Şurayı da alalım biraz.
Hayır, önlerine bari almayın. Önlerim kısa zaten, lütfen.
Tamam, önlerinden 5 santim alacağım.
Hayır, önlerime dokunmayın.
10 santim, 10.
Ya bitmedi mi?
Az kaldı. Evet. Bak güzel oldu arkadaşlar.
Döneyim mi? Bitti mi? Bitti mi?
10 santim.
Bir bakabilir miyim hemen? Ha, o kadar mıydı? Bütün saçım duruyor yani. Oh.
Sana şaka yaptım.
Ay.
Keser miyim hiç 10 santim seni?
Ay arkadaşlar.
Çok korktu. <laughs>
Ömrümden ömür gitti. Gerçekten ağlardım.
Sen hiç hayatında dayak yedin mi?
Yemedim kralım.
Hiç kendini tokatladın mı?
Tabii ki hayır. Kendimi niye tokatlayayım?
İyi, seninle oyun oynayacağız. Böyle döneyim. Şimdi ben elimi kaldıracağım. Böyle yapacağım. Sen de o elinle tokat atacaksın kendine.
Size mi?
Kendine dedim. Krala tokat mı atılır? Hadi başlıyoruz.
Tamam.
O ne öyle? Hızlı. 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 Sesini duyacağım demedim mi?
Ah!
Duyamıyorum.
Yanıyor!
Yanıyor. Yavaş vuruyorsun.
Ya yanıyor!
Hadi.
Ay ya yavaş kralım ne olur.
Hadi.
Ne olur ya.
Kes sesini, gülme. Konuşma.
Ya!
İşine bak. Hızlı.
Acıyor vallahi yanıyor.
Hızlı. Yavaş vuruyorsun. Ses duyamıyorum.
Aa!
<laughs> Hadi hızlı.
Aa!
Oo, yetişebiliyorsun.
Aa!
Aferin. Vur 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 vur.
Yeter! Gerçekten yandı, kızardım. Ah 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 ah.
Ay ben de kendime vuruyorum. <laughs>
Kralım bir de biz sizinle oynayabilir miyiz bu oyunu?
Soytarıya bak. Sus.
Ah ah yanıyor, dayanamıyorum kralım.
Takip et. Hızlı vur.
Yapamıyorum.
<laughs> Sen sallamayacaksın. Sen tokatlayacaksın.
Acıyor ya, gerçekten üst üste çok acıyor.
O zaman buraya biraz kızart. Kızart, kızart, kızart. Hızlı, hızlı. Ses duyayım.
Aa!
Şimdi bunu. Şimdi ikisini.
Çok acıyor ya.
Şimdi bunu.
Ah kralım lütfen.
Tamam hadi yeter bu kadar.
Ah, kızardın mı?
Biraz.
Arkadaşlar kızardın mı? Hii, gerçekten kıpkırmızı olmuş.
<laughs> Soytarı adının hakkını ver, beni eğlendir çabuk. Beni ve arkadaşları güldür hemen.
Sizin için ne yapabilirim? Çok güzel bir oyun biliyorum efendim ama şahane güzel. Bunun için gözünüzü kapalı tutmanız gerekecek ve kollarınızı şöyle açıp bekletmeniz gerekecek. Var mısınız?
Güleceksek evet.
Güleceksiniz efendim. 2 dakika müsaade edin, bir şey alıp geliyorum.
Tamam.
Kolunuzu da sıyırın efendim.
Kol.
Evet. Böyle kalın, böyle kalın.
Gel bakalım. Bekliyorum. Çabuk ol. Soytarı çabuk. Nerede kaldın?
Geldim, geldim, geldim. Bu oyunun bir kuralı var. Gözünüzü hiç açmamanız gerekiyor.
Açmıyorum, kapalı, görmüyor musun soytarı?
Çok güleceğiz efendim. Hep beraber kahkahalara boğulacağız. Açmayın kralım.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yok kralım. Acayip eğlence bekliyor sizi.
Ses çıkıyor oradan.
Kralım bekleyin. Kralım durun.
O ne?
Durun kralım. Şimdi açabilirsiniz kralım gözünüzü. <laughs> Nasıl oldu kralım?
Ne bu? Yapışkan yapıştırmış.
Ama arkadaşlarımızı güldürün demediniz mi?
Böyle mi gülünür?
Gülüyor musunuz arkadaşlar? Lütfen yorumlarınıza yazın.
Sen nasıl bir soytarısın ha?
Ay!
Nasıl bir soytarısın sen ha?
Çekiyorum.
Çok değil. Oo! Kol gitti.
Oo! İnanmıyorum. Bu ne? Kralımızın koluna bakın.
Bu ne ya? Damalı eşeğe çevirdin.
Oo! İşte kralın kolu.
Arkadaşlar ben hiç eğlenmedim maalesef.
Ama siz söylediniz.
Bu soytarı yaptı yapacağını gene.
Ama siz söylediniz arkadaşları güldürün diye, ben de güldürdüm. Eminim ki güldürdüm yani.
E beni de güldürecektin.
Kollarınıza bakın. Neyse ki kış geldi. Yaz olsa böyle gezemezdiniz.
Artık mecbur uzun kollu giyeceğim arkadaşlar.
Yazın zaten uzun kollu giyilir kralım.
Yaptığına bak. Kalk kalk çabuk, gözün görmesin seni.
Nasıl yani, bitti mi soytarılık?
Bitti bitti. Yeter, sen zıvanadan çıktın.
Oley! İşte bu. Yine galip ben oldum. Benim cezalarım bu kadar ağır değildi arkadaşlar.
En son yaptığı gerçekten kötüydü.
Ama beni çevirdiği hale bakın. Şu pantolonuma bir bakın ya. Bir bakar mısınız? Bu ne?
Yakıştı ne güzel.
Yakıştı mı? Bu ne ya?
Bu değil de bu ne yaptın böyle? Ben nasıl insan içine çıkacağım şimdi?
Böyle yapmanıza gerek yok. Kış geldi ya, bunu çektin mi? İşte olay bitmiştir.
Hep uzun kollu mu giyeceğim yani?
Bu kadar güzel oldu, güzel oldu kralım. Artık şunu alayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Çok yakında kraliçe geliyor. Kraliçe soytarı. Kraliçe soytarı.
Kral ben böyleyken böyle yaptı. Soytarı olsam ne yapacak merak ediyorum.
Kraliçe. Ah olsaydı neler yapacaktım.
Ben olmam soytarı.
Bekleyin, yakın zamanda geliyor arkadaşlar.
Olmam olmam.